Sakin ol Kıvılcım. Ilımlı ol. Çimen, nasılsın?
Anneciğim, ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, çalışıyorum.
Anne seni özledim.
Ben de özledim Çimen'cim. Eve gelmeni sabırsızlıkla bekliyorum.
Anneciğim biliyorsun.
Biliyorum ama anlayamıyorum. Neyse Çimen, ben sakin olmak için kendime söz verdim. Ne olur beni zorlama, olur mu?
Peki o zaman şöyle yapalım. İftara bize gelin olur mu?
Biz oruçlu değiliz Çimen'cim.
Olsun, iftar sonrasına gelin. Doğa, Cemre, anneannem, sen. Sohbet ederiz, hasret gideriz. Geçen Leman ablayla babam da geldi.
Baban gelir, baban her yere gelir.
E tamam siz de gelin. Anne ne olur ya.
Çimen'cim, ben senin o uyduruk evliliğini de kapanmanı da onaylamıyorum. O yüzden benim oraya gelmem kendimle çelişmem olur.
Ne alakası var ya?
Çok alakası var Çimen'cim. Lütfen ısrarcı olma, yalvarıyorum. Kabul etmediğim bir şeyi istiyormuş gibi görünmek istemiyorum.
İyi peki tamam.
Lütfen canını sıkan bir şey olursa, birileri olursa evine geri dön. Olur mu Çimen? Lütfen.
Ben burada gayet mutluyum.
Tamam kızım. Sen bilirsin.
Yardım lazım mı Kıvılcım abla?
Gel canım. Suyu alabilirsin sen.
Tabii. Bu arada geçen Çimen'i ziyarete gittim ben.
Çok canım sıkkın Metehan. Nasıl? Dönecek gibi mi?
Pek değil gibi.
Çıldıracağım ben. Benim kızım bu halde. İnanamıyorum.
Ben oradayken Gökhan da geldi sonradan. Beni gördüğüne çok da mutlu olduğu söylenemez. Kızardı, bozardı, yüzü asıldı. Bir triplere girdi, anlamadım.
Niye asılıyormuş ki yüzü?
Ya işte tutucu kafası. Ama fazla olanından. Yani benim karımın erkek kankası, arkadaşı, kardeşi olamaz düşüncesi.
Karım deme ne olur Metehan. Çok asabım bozuluyor.
Pardon. O da son görüşmemizdi. Ondan sonra ses seda kesildi Çimen'den. Aradım, açmadı, görüşecektik, ekti. Onu da anlıyorum. Bir şey de diyemiyorum.
Salak kızım benim. Metehan ne olur. Çimen seni aramasa da sen onu arada bir yokla.
Biliyorum eğer bir terslik olursa benimle paylaşmaz ama sana açılır.
Sen güzel gönlünü ferah tut yeter bana. Tamam, ben de. Hadi gel geçelim.